<laughs>
Baba baba bak süvari oldum.
Ay canını yediğim seni. <laughs> İnsan lan amcanın böğründen bir sakatlık çıkaracaksın şimdi. Şişt, bana bak. Senin doğum gününe özel şimdi hapishaneden izin aldım. Birazcık da benimle oyna polisler gelmeden, tamam mı? <laughs> Şu alışacaksın.
Tüm arsalar diyorum. Ya şimdi senin görüş açından bak ve oradaki arsaların olduğu yere şato yükselecek. Arsaların olduğu yerde şato yükselecek.
Şato mu?
Ah canım kızım, iste iste, bakın ne güzel istiyor.
Çok naif istekler.
Kızım, daha benden yeni megayat sözü almadın mı? Biz boşuna mı Abramovich'le pazarlık yaptık? Boşuna mı Monaco'ya demirlettik onu? Bu nereden çıktı?
Hayatım, çok sinirleniyorsun. Şota derken ben otelimizin isminden bahsettim. Şato Otel.
<laughs> Otelin ismi Şato, tamam, okey. <laughs>
Hayatım ben sana birazcık kırgınım. Çünkü mega yatımızın üstünde helikopter yokmuş. Aa! Ama ama sen bana birkaç tane uçak alırsan eğer belki seni affederim.
Hmm.
Sence güverteye uçak iner mi?
Tabii ki kuşum. Sen iste, sana uçak gemisi de alırım.
Geçmiş olsun Kerem Bey. Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Hayır yapmayacağım, sağ ol. Yine mi sen ya?
Abi geçmiş olsun. Ben de magazinden polis muhabirliğine yeni geçtim. Bugün ilk günüm ama <laughs> yine sen varsın.
Hayırlı olsun. Sağ olun, sağ olun. Vay arkadaş bu ne? Bir koleksiyonumuzda karakollu fotoğraf yoktu, o da oldu.
E Kerem yani eve basıp adam dövdün, normal değil mi?
Ha, keyfimden dövdüm sanki. Oturuyordum evde. Hadi gideyim bugün rastgele birini döveyim dedim. Kim için dövdüm acaba?
Yani dövdün şimdi, iyi mi oldu peki? Yani değdi mi Kerem? Ha değdi mi?
Değmez olur mu? Bu erkeklerin leş tayfası böyledir. Yapar yanına kar kalır sizin yüzünüzden. He, kol kırılsın yen içinde kalsın. Ayrıca olan oldu. Sen niye bana söylemedin? Ha? Niye sakladın?
Yani başımıza bu gelmesin diye söylemedim. Yani hani bizim yüzümüzden bir şey olmasın diye.
Ben acaba diyorum geri mi dönsem? Ha? Şimdi nezarethane serindir, sakindir, huzurludur. Ben bir gece orada kalayım ya.
Yani kalırsın hadi ya Kerem, bak hala çekiyorlar.
Anlaşma iptal, satış falan yok.
Bir dakika, niye toplantıya gitmedim diye mi?
Adamlar önce ona pek takılmamışlar ama sonradan karakol çıkışı görüntülerini görünce biz ne yapıyoruz demişler. Haksızlar mı?
Yok tamam, ben onları ararım, konuş... Hatta giderim yanlarına, izah ederim durumu. Baba bu kadar kolay mı?
Onu milletin evini basmadan önce düşünecektin beyefendi. Ulan bir matematik hocasını ne kadar büyüttün be? Tabii herkes senin gibi çapkın zannediyorsun. Herkesin gözü senin gibi dışarıda zannediyorsun.
Baba biraz sakin olur musun? Öyle değil işte, bilip bilmeden konuşma. Ayrıca ayıp oluyor karımın yanında.
Allah Allah, laflara bak laflara. Karısının yanında ayıp oluyormuş. Ulan ben nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim?
Muhsin!
Yetti mi baba? Tamam yetti mi?
Mu- Muhsin baba. Ya, ya durun, bağırmayın daha fazla. Kerem haklı, Kerem'in hiçbir suçu yok.
Kerem beni de uyardı. Yani matematik hocası konusunda. Ama ben de pek dinlemedim. Yani kıskançlık ediyor. Kendi gibi sanıyor hocayı da dedim. Ama Kerem haklı bu konuda gerçekten.
Yoksa o terbiyesiz herif sana bir şey mi yaptı?
Yok hayır yani münasebetsiz bir davranışta bulundu. Kerem de onu öğrenmiş. O yüzden gitti oraya. Yani benim için gitti. Kerem haklı bu konuda Muhsin Baba gerçekten.
Abi ev biraz dağınık, kusura bakmayın.
Ayıpsın kardeşim, yabancı yok. Ee, ayakkabıyla girdik artık. Değil mi?
Girin girin. Leş gibi ev.
Oo, çok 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 çok. Bugünün stresi anca böyle geçer.
Kardeşim yalnız daha fazla gerilebilirsin söyleyeyim.
Manchester benim yalnız ha. Ha, onu versene bana.
Hayır ya.
Hayır abi, bu kol bozuk, o benim.
Hayır abi benim bu.
Ulan ben hep onunla oynuyorum. Versene.
Ha, hayır hayır.
Ne, korktun mu yeneceğim diye?
Ya senden korkan senin gibi olsun be kardeşim ya.
Yalnız şimdiden söyleyeyim, kaybeden pizzaları ısmarlar.
Heh, o zaman telefonu yakın bir yere koy kardeşim çünkü birazdan arayacaksın.
Nereye koyayım?
<laughs> Koy işte oralara bir yere. Aa!
Veriyor musun lan?
Tamam, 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 tamam.
He?
Al.
Merak etme, sana bir gol avans veririm. Hadi aç şunu aç.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Otur şuraya Volkan. Ne yapıyorsunuz siz? Şu an ihtiyacımız olan şey bu mu yani? Televizyon açıp oyun oynamak mı? Helal olsun size.
Ya ne olacak, bir tane maç yapacağız, stres atacağız. Ne var bunda?
Kerem sen iyi misin? Yani yok çok mu moralin bozuk acaba? Sen evini terk ettin. Uğruna benimle sahte evlilik yaptığın şirket elinden gidiyor. Sen oturup burada oyun mu oynayacaksın?
Ben seni anladım. Sen şimdi biraz korktun. E şirket gitti, Kerem bu sahte evliliği bitirir diye düşünüyorsun. Öyle değil mi?
Yuh sana. Sen beni bunca zamandır hiç mi tanımadın?
Ama sen merak etme, ben iyi bir işe girerim, güzel bir ev tutarım, seni de yanıma alırım. Ortada bırakmam.
Ne istiyorsanız hadi söyleyin.
Köfte.
Makarna.
Tamam köfte de makarna da yapacağım. Ama önce bu evi temizleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra tertemiz oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra oyun da oynarsınız. Vallahi oynatacağım size oyun. Ben de oynarım.
Vallahi bütün düzenim bozuldu buraya.
Ben iki aydır çekiyorum bunu, anla işte.
Sevimsiz.
Gece mesajları açıktır, nettir, hedefe odaklıdır. Mesela en bilineni, uyudun mu? Şimdi bu mesajda anlaşılmayacak ne var?
Ya bir insan uyumuşsa uyumuştur zaten. Yani mesaj atamaz ki. Ne alaka anlamadım.
Ama uyumadıysa da uyumadım diye mesaj atarsa o uyumadığı anlamına gelmez. Hadi demektir, gel demektir. Ben de özledim demektir. Yani e, anlatmakla bitmez.
İğrençsin.
<laughs> Bir de bu mesajı toplu atar beklersin. Diyelim yirmi kişiye mi attın? Onu sana geri döner.
İkinci mesajla onları beşe düşürürsün. Dersin ki, yalnız ben e, sabah erkenden gitmem lazım dersin.
Gerçekten iğrençsin. İğrençsin.
Dediğim gibi e, bu ikinci mesaja beş kişi olur diye geri döner. Üçüncüsünde ise hatta ben sabaha bırakmayayım bir merhaba diyeyim kaçayım adlı riskli mesajı atarsın. Ona da iki çılgın geri döner. Onların arasında da işte artık en güzeli kimse onu seçersin.
Sen bunları bana niye anlatıyorsun?
Niye anlatıyorum? Benim yerim kocamın yanıdır dedin ya. İşte bir dalgınlığa gelip aurama kapılma diye söylüyorum. Ben arada sırada böyle sana hatırlatmalar yapacağım.
Aç anneciğim ağzını. Oh, of. Aferin benim yavrum. Heh. Oğlumun babası da geldi. Ay. Ay. Hayatım hoş geldin. Neler aldın böyle?
Ee, o oluşum yiyecek. Sonra da kızım yiyecek.
Hoş geldin.
Ne yaptın lan? Yordun mu anneyi? Hmm. Dur ben devam edeyim, hadi sen dinlen biraz. Uçak geliyor, uçak geliyor. Nam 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 nam. Hop hop. Nam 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 nam. Nam nam nam.
Ay Kerem, kızımız da doğsun da üçüncüyü yapalım.
Ah kuzularım. Bunlar sabaha kadar burada mı uyumuş?
Ya üşütmüşlerdir onlar orada ya.
İnşallah saçları ıslak çıkmamışlardır.
Niye öyle çıksınlar ki?
Ne bileyim ya ben.
Ulan Nazmiye. Aklın fikrin tövbe estağfurullah.
Ne var be? Gencecik çocuk o, herkes senin gibi sırtını dönüp yatıyor mu sanki?
Lan oğlum ne diyorsun milletin için?
Vay be. Bu çocuk iyice bizim mahalleli oldu ha. Helal olsun vallahi.
Uyandırsak mı ki?
İnsanı uyandırmaya kıyamıyor ki ya.
Ayşe kızım, Samet abinle bize de birer bardak çay dök bakalım.
Tamam.
Dök dök.
Hoş geldiniz Muhsin babacığım.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Muhsin Bey buyurun, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Muhsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben fazla kalmayacağım zaten. Emanetleri alıp gideceğim.
Olur mu öyle Muhsin Bey? Burası onların da evi ama doğru, haklısınız. Aile arasında küslük olmaz.
Ee, hep çocuklar hata yapıp kalp kıracak değil ya. Bazen de babalar hata yapar, kalp kırar.
Estağfurullah baba, öyle hata falan yok.
Ay güzel gelinim benim. Gel, gel. O ne güzel yaptı. Senin arkana düştü, peşinden geldi ama doğru olanı yaptı. Hadi güzel kızım benim. Yine doğru olanı yap. Gir şunun koluna. Kaldır, hep birlikte evimize gidelim.
Muhsin babacığım, bu kararı verecek olan kişi Kerem'dir. Ama bana soracak olursanız ben Kerem'in yerinde olsam vallahi şirketi buraya kadar getirmişim. Rüyamın peşine düşer, devam ederdim.
Aferin bak. Ne güzel söyledi benim güzel gelinim. Hadi artık üzme şu yaşlı babanı. Geç işin başına. Abini de yanına al. Artık Modamu'yu sen yönet. Ben bugünden itibaren emekliyim.
Nasıl, gerçekten bırakıyor musun?
E hep söylüyordun ya. Baba söz veriyorsun ama süre koyuyorsun. E sonra süre dolmuyor diye.
Yok baba, ben onu o an o sinirle...
Doğru doğru. Hep öyle süreler koydum, uzattım işi. Ama bundan sonra süre müre yok. Artık ben yokum. Hadi bakalım. Öğleden sonra şirkette imzayı sen atacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?